Dünyaca ünlü, hatta lezzeti dillere destan Şuhut patatesi hasadı başladı. Bugün e, Vali Kübra Güran Yiğitbaşı da bu hasata katıldı. Şuhut'taki kadınlarla birlikte patates topladı, çuvala doldurdu.
Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı, ilçe ziyaretleri dolayısıyla Şuhut'ta incelemeler ve ziyaretler kapsamında Yarışlı Köyü'nde devam eden patates hasadına katılarak tarlada patates topladı.
Benim kıyamıyorlar bana. Ben seni ben seni dinlemeyi düşünmüyorum. Ben onları dinleyeceğim.
Patates toplayan kadın işçilerle sohbet eden Yiğitbaşı, köy muhtarı Bayram Çelik ve tarla sahibi Mevlüt Akgün'den bilgi aldı.
Böyle bugünlere bırakır mıydınız normalde, bu defa mı böyle gecikti mi?
Ee, yok, Bu sefer biraz bu zamanlara kadar sürüyor hasat zamanımız.
Gecikti mi? Ha.
Yiğitbaşı burada gazetecilere yaptığı açıklamada Afyonkarahisar'ın patates üretiminde önemli bir yere sahip olduğunu belirtti.
Bak ama bana o zor zorlaştırmaya çalışıyor benim işimi.
Hayır.
Evet.
Hayır, e, şimdi şöyle.
Ya hanımlar bana kıyamıyor, sen.
Şimdi bunu bu şekilde toprakla almaz tüccar.
Ha.
Bunu zaten bu biraz ıslaksı.
Vallahi ben hanımlar ama bana bak öylece koy diyor, bilmiyorum.
Ama şu anda şu anda sıyırmanız.
Depoya.
Patates hasadına çok erken saatlerde başlandığını dile getiren Vali Yiğitbaşı şunları kaydetti.
Tabii bizim bölgemizin patatesi de çok kıymetli. Renginden dolayı, lezzetinden dolayı çok özel bir patates yetiştiriyoruz. Onun için bu bölgenin patatesinin tabii Türkiye'de üçüncü sıradayız biz. Çok daha iyi durumlara da geleceğiz tabii. Bu onu gösteriyor. Çünkü çok bereketli, çok verimli topraklar. Aynı zamanda tabii bu yıl çok da rekolte de iyi maşallah. Çiftçimizin, köylümüzün yüzü gülüyor bu anlamda. Bu bereketli topraklarda inşallah biz Türkiye'ye hem de yurt dışına güzel, bereketli, verimli ürünlerimizden sunmaya, herkesin masasına, sofrasına yetiştirmeye devam edeceğiz.
Yiğitbaşı, üreticilerin doğal soğuk hava deposu isteğini de değerlendirerek destek vermeye çalıştıklarını aktardı.
İnşallah onunla ilgili biz çalışmalarımızı başlatalım, yapalım ve Tarım İl Müdürlüğümüzle de bu konuyu görüşeceğiz. Onlarla ilgili inşallah taleplerini değerlendireceğiz. Zaten bazı bölgelerimizde de var biliyorsunuz patatesle ilgili, evet, soğuk hava depolarımız var. Sandıklı'nın da biliyorsunuz patatesi meşhur aynı şekilde. O bölgelerdeki gibi belki burada da belli alanlarda işte kriterlerine, şartlarına göre soğuk hava deposu yapılması yine de mümkün olabilir. Bunu da çalıştıracağız inşallah. Gelen her türlü talebi değerlendiriyoruz mutlaka.
Köy muhtarı Bayram Çelik ise köyün başlıca geçim kaynaklarından birinin patates üretimi olduğunu belirterek verimli bir yıl geçirdiklerini dile getirdi.
Bu seneki verimler dört buçuğundan beş buçuk altı tona kadar verimlerimiz gitti. Degarından bin metresinden. Şu anda köyümüzün genelinde bin altı yüz dokuz nüfusu var. Bunun üç yüz altmış hane, bunun en az yüz elli iki yüzü bu patatesti. Yani kendi kaderince on dagar, beş dagar, elli dagar, yüz dagar eken çiftçilerimiz köyümüzde mevcuttur. Köyün gelir kaynağı genelde patates, arpa, buğday, hayvancılık, Mısır, fasulye, yaş fasulye genelde bunlara dayanır.
Tarla sahibi Akgün de dekardan dört tona kadar verim elde ettiklerini, bereketli bir sezon geçirdiklerini aktardı.
Bu sene kırk dekar kadar yerimizi ektik. kırk dekardan yüz altmış, yüz altmış yüz elli ton civarında patates aldım. Fiyatlarımız daha önceden bizim bu tarafa gelmeden fiyatlar biraz yüksekti. Bizim bu tarafa gelince iki lira veya üç lira aşağı düştü. Biraz bize gelince bizim fiyatlar aşağıya çekince maliyetle anca verebildik bu, bu sene.
Vali Yiğitbaşı hasat süresince kadın tarım işçileriyle sohbet etti.
Benim kıyamıyorlar bana. Ben seni ben seni dinlemeyi düşünmüyorum. Ben onları dinleyeceğim. <laughs>